Kenan abi.
Öncelikle abi senin isim neydi?
Benim adım Ersun.
Ersun abicim, öncelikle hayırlı cumalar dilerim.
Allah razı olsun. Ben de sana.
Benim de adım Kenan.
Kenan. Ben seni gördüm ve şok oldum zaten.
İzleyenlerden belki tanımayanlar vardır, izleyenlerden belki göremeyen arkadaşlar vardır.
Var.
En azından sesimi duyarlar.
Evet.
Sen sesimden hemen beni şak diye tanırsın diye düşündüm. Niye öyle oldu? Bir bocaladın.
Ya ben inanamadım. Bak şimdi.
Ha, inanamadın mı?
Artistlerin çoğu namazda niyazda pek işler olmuyor.
Gerçi doğru söylüyorsun.
Yanlış anlama.
Allah Allah ya. Allah ya.
Maalesef ben öyle düşünüyorum. Çok maç verin.
Ya çok ayıp ya. Ya çok ayıp ya.
Evet.
Bak bir laf vardır, parayla imanın kimde olduğu belli olmaz diye.
Ama çok ayıp gerçekten. Şimdi aynısını söyleyeyim biliyor musun? Evet.
Mübarek niye o zaman öyle diyor? Hani bunu genç bir arkadaş dese anlarım ya.
Ama inan ki yok ben inan ah sorma.
Bak saçlar da ağarmış.
<laughs> Sorma.
<laughs>
O kısma girmeyelim. Sen şimdi bize artist yapıyorsun, alıyorsun.
Ersun abi. Ama yakışıyor sana bak, yakışıyor. Richard Gere gibisin.
Şimdi dişleri de yaptıracağım inşallah.
Richard Gere gibisin. Yaptırma, bak dünya, Türkiye buna hazır değil.
Sigortadan yaptırıyorsun.
Dişleri yaptırma, fazla gelir.
Ya, değil mi?
Ha, çok yakışıklı olursun fazla. <laughs> Abi, seni bu abimiz getirmişti değil mi buraya?
<laughs> Ben biliyorum ya kendim yakışıklı olduğumu. Abdullah abi.
Mübarek insan. Ha?
Ya gelmiş gelmiş o.
Abdullah abi sen de bir merhaba de de.
Merhaba, hayırlı cumalar.
Ha? Ha, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Ersun abimle yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Tamam.